Öncelikle merhaba. Benim adım Hatice Kübra İslamoğlu ve arkadaşım İrem ile birlikte hazırladığımız bu buharlanmayan gözlük projesini size kısaca tanıtmak istiyorum. Projemizin konusu giyilebilir teknoloji ve projemizin adı ise buharlanmayan gözlük. Bu buharlanmayan gözlük projesini Covid on dokuz nedeniyle yapmaktayız. Bu fikir benim annemin gözlük kullanıp dışarıda maske takarken gözlüğün buharlaşmasından dolayı yaşadığı zorluklar nedeniyle benim annem gibi başka gözlük kullananların da bu tip sıkıntı ve zorluklar yaşayabileceğini düşünüp buna göre bir proje, buna göre bir proje tasarlamaya karar verdik. Projede kullanacağımız malzemeler şunlardır: Telefon koruyucusu ve bir adet gözlük. Bu malzemeler ile birlikte bir göz doktoruna göz derecesini bozmadan nasıl yapabileceğimizi danışıp ona göre bir gözlükçüye gözlük çerçevesine göre bir kalıp yapıştırılması istenilecektir. Böylelikle buharlanmayan gözlük projemiz tasarlanmış olacaktır.